Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi Tipo'nun arka bagaj kilidi. Bu motor bozuldu. Daha doğrusu motor bozuk değil ama şunun içindeki parça kırıldı, artık böyle işlevini sağlamıyor. Ben motoru falan söktüm içinden. Biraz araştırdım, sıfırını alacaktım ama sıfırı altı yüz yedi yüz lira gibi bir fiyat. O da her yerde bulunmuyor. Ben onun için biraz internetten araştırma yaptım. Gittim bir tane Tofaş arka motorunu, kilit motorunu aldım. İnternette arkadaşım bir tanesi hatta yapmış. Buna iki tane akıllı vidayla delik deldim. Şuraları tutturabilmek için. Hatta şimdi tutturacağım. Bunu da eski yerine aynı şekilde montalayacağım şimdi. İlk önce şunu takalım bir. Şimdi testini yapalım. Şimdi açtı.
Ben masaya patenlerle gideceğim.
Tuğçe iyi misin?
Şimdi tersine veriyorum. Gördüğünüz gibi kapattı. Geri açıyorum.
Yok baba. Hem ben düşme şakası yaptım.
Yani bir tane Tofaş motoru işinizi görecek. Eğer biraz el beceriniz varsa her türlü yaparsınız.